Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz havalar çok soğudu. Havalar soğuyunca da lastik basınçlarımız çok düşüyor. Tesla'larda uzun yola çıkmadan önce lütfen lastik basınçlarınızı kontrol edin. Bunun için de yapmanız gereken aslında çok da ekstrem bir şey yok. Hemen şuradan baktığınızda bakın mesela lastik basınçları benim şu an otuz dokuzda. Geceleri bu otuz sekize kadar düşüyor. Aa, ne yapacağız bunun için? Ben şimdi arabaları basıncını kırka kadar, hatta kırk bire kadar, e, ne derler şişireceğim. Evet, önce siz de mutlaka arabanızın lastik basınçlarını kontrol edin. Bu hayati önem taşıyan konulardan bir tanesi. Şuradan basın barımıza bakalım. Bu tamam. Dört lastiği de böyle yaptıktan sonra arabayla biraz ileri geri gittiğinizde hemen lastikteki Bluetooth'lar arabaya haber verecek, kaç bar olduğunu görecek. Evet, lastikleri şişirdikten sonra da tekrar gelip kontrol ediyoruz. Bunun için de arkadaşlar yapmanız gereken önce arabayla biraz geri gitmek, sonra da biraz ileri gitmek. Bunun sebebi lastikteki Bluetooth'ların arabayla iletişime geçmesi. Biz şimdi git gel yaptık. Hemen şuradan bakın kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere lastikler kırk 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 bir, hatta sol arkaya biraz fazla basmışım. Onu da düşüreceğim. Ay, sizlere şey lastik basıncına nasıl bakılacağını göstereceğim derken videoyu kayda almayı unutmuşum. Neyse ki, e, tekrar çektim. Evet arkadaşlar, lastik basıncı işi çok kritik bir şey. Lütfen göz ardı etmeyin. Lastik basınçlarınız eğer arabalarınız uyarı veriyorsa mutlaka en kısa sürede şişirin. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim.